Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yengeç Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burcu bize neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek arkadaşlar? Evet. Evet arkadaşlar, Yengeç Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi burada kendine sınırlar çekmiş, yorgun, üzgün, hani nasıl yaparım, nasıl ederim diyen, kendi alanından çıkmayan ve kendi alanını koruyan biri var. Yapamam ki, edemem ki, aslında psikolojik bu. Burada da aynısı var arkadaşlar. Bakın, kılıç sekizlisinde de ellerim kollarım bağlı, yapamam, edemem, nasıl yapacağım ki dediğiniz aslında zihnen yapıyorsunuz. Yani psikolojik bu arkadaşlar. Buradaki ipler, düğümler gevşektir. Aslında kişi isterse bunu çözebilir. Gözündeki bu perdeyi de indirebilir. Hani isterse düzelir arkadaşlar. Bakın burada da yaralı, yorgun, kendi bulunduğu alanı koruyor. Ve burada da bir imparator kartı var. Elim kolum bağlı, yapamam, edemem diyen bir imparator var. Şimdi buradaki imparator yapamam, edemem dediği bir konusu var. Diyor ki kontrol bende olsun. Önce ben. Çok ince düşünüyor. Önce kendini düşünüyor arkadaşlar. Benim dediğim olsun. Benim istediğim gibi olsun. Öbür türlü olursa olmaz. Çok fazla zihin çalıştırmış buradaki imparator. İmparator gibi gözükse de arkadaşlar aslında kısıtlı bir bu arkadaşlar. Buradaki konu ne ile alakalı diyeceksiniz. Daha çok iş, kariyer, parayla alakalı bir durum gibi gözüküyor. Çalışma hayatıyla, iş hayatıyla, belli bir statüyle alakalı bir durum var arkadaşlar. Burada öyle gelişmeler oluyor ki bu imparatorun hayatında çok hızlı gelişmeler, ani gelişen olaylar, bir samyeli gibi düşünün. Öyle bir şey olacak ki iş hayatıyla alakalı, para kazanmayla alakalı almış olduğu birden fazla sözleşmeler varsa burada iptal, iptal, iptal gibi bir durum var. Kısıtlanıyor arkadaşlar. Burada kısıtlanıyor ve diyor ki bari diyor bulunduğum alanı koruyayım da diyor.
Sahip olduklarımı korusam o bana yeter diyor. Zaten burada kayıplar alıyor zaten. Ve birden fazla iş el attığı için ve işine bu kadar sıkı sıkıya tutunduğu için de bakın burada pişmanlıkları var. Keşke bu kadar sorumluluk almasaydım. Keşke bu kadar fazla işe el atmasaydım. Bak hiç beklemediğim şeyler oldu. Neden ben bunları düşünmedim? Bunlar çok hızlı gelişen olaylar arkadaşlar. Sistem tarafından gerçekleşiyor ve korkmaya, ürkmeye başlıyor buradaki kişi. Kendi alanını korumaya çalışıyor ve kısıtlanıyor iş hayatında. Hani artık işi gücü olmuyor arkadaşlar. Eskisi gibi olamaz, yani mümkün değil. Bunu da çok güzel anlamış ve bazı pişmanlıkları da var. Geceleyin uyuyamıyor. Yani vicdanen de rahat değil. Eğer iş hayatında daha önce bir yerlere gelirken, bu imparator olmak öyle kolay değildir arkadaşlar. Bir yerlere gelirken birilerinin omuzuna bastıysa, birilerinin canını yaktıysa, o da başkalarını kısıtladıysa şimdi sistem de onu kısıtlıyor ve çok hızlı gelişen olaylar olacak. Kendisi de bu durumdan çok korkacak, çok ürkecek, kısıtlanacak çalışma hayatında, parayla ilgili, işle ilgili ve burada da pişmanlıkları olacak. Geçmişe doğru baktığında bazı pişmanlıkları olacak. Neyi neden yaşadığıyla alakalı kendi muhasebesini yapabilir. Burada aslında sistem devrede ve biraz daha ilahi adalet dersek yanlış olmaz gibi geldi arkadaşlar. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Kimsenin ettiği kimsenin yanına kalmaz. Yani yaradan verir, bir dener, uzaktan izler ama sonra verdiği gibi de alır. Çünkü yaradan vermiş, yaradan alır. Onun için kibir, böyle şeyler iyi değil arkadaşlar. Evet, kibiri hiç sevmem. Bir de kimseye gülmeyin. Bunların hepsi karmadır. Kimsenin arkasından konuşmayın, kötü konuşmayın. İftira, bunlar o kadar yanıcı ve yakıcıdır, yıkıcıdır ki arkadaşlar. Bunları yapmamaya çalışın. İnsanlık hali, insan şeytana uyar yapar ama sonra pişman olup af dileyin. Mümkünse de üzdüğünüz kişinin kalbini kazanmaya çalışın. Kul hakkı denen bir şey var.
Evet. Şimdi burada aşıklar kartı var. Burada da tılsım ikilisi var. İkisi de seçim kartıdır arkadaşlar. Ama burada kişi ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın. Önce diyor ki aşkı biraz bekleteyim mi diyor. Hani işime biraz bakayım. İşi de biraz fazla olabilir. İkiden fazla da olabilir. Ama sonra diyor ki ya diyor gerek yok. Yani seni de bırakmam, işimi de bırakmam diyen biri var burada. Güzel düşünmüş. Aferin sana diyorum burada. Ve güneş kartıyla kalp kırmadan hayatındaki insanı da yanına alarak, yani mesela burada aşık olduğu insanı yanına nasıl alır? Beraberse de yanında götürür. Değilse de hani bir söz, nişan, evlilik gibi bir durumla olumluya götürür ve burada her şey olumluya ve güzele gider arkadaşlar. Güneş kartı her şeyin olumluya gitmesini sağlar. Bu ikilemlerden de böylece kurtulmuş olur. Çünkü burada bayağı bir düşünmek var. Bir yerde diyor aşkım var, bir yerde işim var. Ben diyor ne yapacağım, nasıl edeceğim. Biraz böyle bocalayan biri çıktı yani ama doğru karar alıyor. Evet. Aşk öyle kolay bulunur bir şey değil ki. Aşk dursun, ben işe koşa koşa gideyim geleyim. Geldiğimde orada olur. Öyle bir şey yok. Yani. Arkadaşlar iki kart geldi. Ben bunu buraya, bunu da buraya alacağım arkadaşlar. Evet. Burada da böyle konfor alanında çok böyle keyfi yerinde, parası, gücü, kuvveti yerinde ve gücüne çok güvenen ve biraz da ego yapan biri var arkadaşlar. Bu insan çok egolu. İşte bu egosu yüzünden bir karmaya sebep olmuş. Bu egoyla ne yapmış olabilir? Büyük laf etmiş olabilir. Biraz varlık içinde olunca işte olumsuz bir şeylerin peşinde gitmiş olabilir. Yani parasını, gücünü kaybettirecek bazı bağımlılıkları olmuş olabilir. Bunu biz birçok şey söyleyebiliriz ama orada siz kendinize göre düşünün. Bunun bağımlılıkları kime uyuyorsa arkadaşlar ve bu kibir ve ego yüzünden maddi olarak kayıplara uğrayacak, zarar edecek, maddi olarak kayıplara uğrayacak arkadaşlar. Bu minareden at gibi yüzlerce, binlerce kişi düştü. Sen mi düşmeyeceksin? Yani burada kişi ne yapmış? Bir karmaya sebep olmuş. Bu gücü, kuvveti elde ederken Belki de dolaylı yoldan gitmedi, biraz eğri büğrü gitti belki. Anlatabildim mi? Dürüst olmayan yollardan da gitmişse ve bunu elde ederken üstünü, başını, evini, düzenini, parayı böyle bulduğunda yanlış şeyler yaptıysa karmaya sebep olmuş ve burada da yıkım var arkadaşlar. Sahip olduklarını kaybetme var ama her şeyini kaybeder kaybetmez ben orasını bilemem ama büyük kayıplar verecek. Bana bir şey olmaz diyen bu kişinin maddi manevi büyük yıkımları olacak. Bayağı her şeyini kaybedecek arkadaşlar. Burada da ilahi adalet var. Evet, ilahi adalet çıktı arkadaşlar. Büyük konuşmayın arkadaşlar. Büyük konuşmayın. Egolu olmayın, kibir yapmayın. Bunu Yaradan veriyor. Beğenmediğinde de alıyor arkadaşlar. İşte bu Yaradan'ın tokatı. Bu tokattır. Sistem devrede. Evet arkadaşlar. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.